kırk yaşımdan sonra fark ettiğim altı şey. Siz bunları kaç yaşında fark ettiniz? bir. Bazı şeyler için artık sabrım yok. Eskiden vardı, şimdi yok. Laf sokmalara, haddinden fazla eleştirilere ve aşırı talep ve beklentilere artık benim sabrım yok. iki. Artık yalan söyleyen ve beni yönetmek isteyen insanlara bir dakika dahi zaman ayırmak istemiyorum. üç. Arkadaşlıkta sadakatsizlikten ve ihanetten hoşlanmıyorum. dört. Çok bilmişliğe ve akademik ukalalığa tahammülüm yok. beş. Benden hoşlanmayan insanları memnun etmeye, beni sevmeyen insanları sevmeye, bana gülümsemeyen insanlara gülümsemeye yönelik arzumu kaybettim ya. altı. Bundan sonra ben boş dedikodulara da bulaşmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, benim gibi hissedenler kimler aranızda? Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz, neler yaşadınız? Yorumlarınızı bekliyorum.